Evet arkadaşlar, konumuza soru çözerek devam edelim. Sizlerle cümle türlerinden özellikle yeni tip sorular çözelim diyorum. İsterseniz başlayalım. Birinci cümlede diyor ki bize hangisi kurallı bir isim cümlesidir? Yeni nesil soruların özelliği neydi? Yukarıda bir örnekle konuyu açıklamak ve bize bu uygulamaya göre, yukarıdaki bilgiye göre aşağıda bunun örneğini tespit etmek, değil mi? Evet, kurallı bir isim cümlesi. Kurallı cümle neydi? Yüklemi en sonda olan cümle ve isim cümlesi dediğine göre ek eylem alan bir isim bulacağız. Hemen bakalım. Hatırlayın, hemen ne yapacaktık? Yüklemi bulmak gerekiyordu. Tuna bu sabah da erkenden uyandı. Uyandı yüklem değil mi en sonda? Uyanır uyanmaz yanıma gelmektir zaten senin her sabah ilk yaptığı iş. Özür dilerim. Uyanır uyanmaz yanıma gelmektir zaten her sabah ilk yaptığı iş. Bakın şu şekilde bir fiilimsi grubunun yüklem olduğunu görüyorsunuz. Annelik kadar olmasa da babalık da zor bir iştir. Yine zor bir iştir. Tamlama grubu yüklem. Benim tecrübeli baba olduğum bellidir. Az önceki gözlerini açamayan baba numarasından. Bakın. Bellidir yüklem değil mi? Kurallı cümleye en çok yakışan galiba şu ikisi. Yüklemler en sonda. Peki bana ne diyor? İsim cümlesi. Uyandı çekimli fiil. Zor bir iş ek eylem aldığı için isim. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olmalı. İkinci soruya geçelim. Ne diyor? Birden fazla yüklemi olan cümle değildir. Birden fazla yüklemi olan cümle neydi arkadaşlar? Örnekte de verilmiş. İki yüklem vardı ve virgül vardı. Yani sıralı cümleyi soruyor. Hemen yüklemleri bulalım. Bu sefer tersten başlayalım. Bu çalışmayla başarılı olursunuz, kazanırsınız. Arada virgül var mı? Var. O zaman bu kurala uydu. Pirinç ve ayçiçeği tarlalarında geçen çocukluğunu özlüyor, kavuruyordu. İki yüklem var ve virgül var. Ayakkabıları ayağını sıkmış, canı çok yanıyordu. Sıkmış, yanıyordu, virgül var. Zarif, kırılgan görüntüsüyle kalın, korkutucu ses arasında garip bir zıtlık vardı. Aa, tek yüklem. Tek yüklem varsa birden çok yüklem olabilir mi? Tabii ki de hayır. Doğru seçeneğimiz A olacak. Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü tip soru arkadaşlar, bir paragraf verilir ve seçeneklerden tek tek bulmamız istenir. Hangisi yoktur diyor cümle çeşitlerinden. Tek tek bakmak gerekiyor. İlk önce bir şıklara bakalım. Fiil cümlesi demiş, soru cümlesi, bağlı cümle, bağlaçlı cümle, kurallı cümle. Evet, soba yakmak zannedildiği kadar kolay bir iş değildir. Bakın, zannedildiği kadar kolay bir iş değildir yüklem. Hangisine girer arkadaşlar? Kurallıya girer mi? Girer. O zaman bunu bulduk. Çoğumuz eve girer girmez bir kibrit aleviyle tutuşan sobaların olduğu televizyon sahnelerini hatırlıyoruz. Hatırlıyoruz. Fiil cümlesi olur mu? Olur.
Teknolojinin getirdiği bir takım kimyasal maddelerle bu mümkün. İsim cümlesi var. Seçeneklerde yok. Kolay olan işlerde güzellik bulunmaz. Unutmayın. Bulunmaz. Unutmayın. Bakın sıralı cümle şıklarda yok. Ben Ardahan'ın soğuğunda kar üzerinde futbol oynadıktan sonra bir saat kömürleri tutuşturmaya çalıştığımı bilirim. Yine bakın herhangi biri yok. Bir saat sonra binbir güçlükle kavuşabildiğim sıcacık ortam ben de elimdekinin değerini bilme duygusu oluşturdu. Bu öğreticilik için bir saat çalışmışım çok mu? Hatırlayın neydi bu? Özür dilerim. Neydi? Soru cümlesi neydi? Sözde soru cümlesinin olduğu cümleyi hatırlıyorsunuz değil mi? Karşı taraftan onay bekleyen. O halde buna dahildir. Ama içinde bağlaç olan cümle yok. İki tane yükleme bağlaçla bağlayan cümle olmadığı için doğru seçeneğimiz Ceyhan olacak arkadaşlar. Hemen dördüncü soruya gelelim. Devrik bir fiil cümlesidir diyor. Bakın devrik olması önemli ve fiil olması önemli. Evet. Komodo ejderleri Endonezya'nın Komodo adasında yaşıyorlar. Yaşıyorlar yüklem. Dünyanın en büyük kertenkelesidir bu ejderler. Fakat son yıllarda soyları tükenme tehlikesi yaşıyor. Bu yüzden Komodo adasına turist gelişi önümüzdeki yıl yasaklanıyor. Şimdi devrik dediğine göre bunu attım mı? Attım. Bunu da attım mı? Attım. Kaldı iki seçenek. Peki yasaklanıyor mu fiil? Dünyanın en büyük kertenkelesidir mi? Tabii ki de şimdiki zamandan dolayı fiil cümlesi olan ne olacak? Denizli seçeneği. Beşinci soruya gelelim. Bağlaç olan bir cümle değildir. İki yüklem bulacaksınız. Bakın yukarıda da açıklıyor. İki yüklem var. Ve bunu bağlaçla bağlayacak. Sular kesilmişti ama ben tedbirliydim. Kesilmişti, tedbirliydim ve iki yüklemine bağladı. Bağlaç. Öğrenciler ve öğretmenler iki takıma ayrılmış. Voleybol oynuyorlar. Bakın iki yüklem var ama burada iki yüklemi şu bağlaç değil bu virgül ayırıyor. Bu bağlacın görevine özneleri ayırmak. O zaman bağlaçlı cümle olur mu? Olmaz. Biz buna ne diyecektik? Birden çok yüklemli, sıralı. Dışarısı çok sıcakmış. Bakın yüklem. Ben yatağımda titriyordum. Şimdi iki tane yüklem var mı? Var. Arada bağlaç var mı? Var. Fakat anlamına gelen ne var ki değil mi? O zaman bu cümlede ne olacak? Bağlaçlı olan cümle olacak. Hem beni üzüyorsun hem de böyle gülüyorsun gibi. Üzülüyorsun, gülüyorsun. Üzüyorsun, gülüyorsun. İki yüklem var. Ve bu iki yüklemi ne bağladı? Bağlaç bağladı. Bu da aynı şekilde bağlı cümle. Ama burada ne oldu? Sıralı cümle oldu. Doğru seçeneğimiz 5 seçeneği. Ve son cümle arkadaşlar. Yine biraz önce yaptığımız gibi çoklu soru hangisi yoktur diyor. Tek tek bakacağız. Finlandiya, Norveç ve Rusya'nın kuzeyinde yaşayan Samilerin, evet burada kalalım.